Merhaba arkadaşlar. Kaç öğretmenimiz emekli olacak? Bu da önemli bir bilgi. Çünkü ne kadar öğretmen emekli olursa o öğretmenlerin açığını kapatmak için de bir o kadar bir atama yapılabilir. Şimdi ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ek atama adına lütfen videoları beğenip abone olunuz destek adına. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi konudan bahsedelim sizlere. Önemli bir gelişme bu. Çünkü yaklaşık 40 bin öğretmenin EYT kapsamında emeklilik hakkı verileceği belirtiliyor. Ve bununla birlikte yine 90 bin emekliye de hak kazanmış öğretmen bulunduğu söyleniyor yapılan bazı haberlerde. Bununla birlikte şunu da söyleyelim. Tabii ki 90 bin emekli öğretmen olabilir ama bunların tamamı emekli olmayacak. Yani genç yaşta olanlar emekliliği tercih etmiyor. Halen de öğretmenliği tercih ediyor ve haliyle öğretmenlikte şu anda 25 bin ila 40 bin arasında bir emekli olma durumu var. Yani 25 bin ile 40 bin arasında bir öğretmenimiz emekli olacak. Yani öğretmenlik mesleğini bırakmış olacak. Bu da önemli bir bilgi çünkü örnek veriyorum 30 bin kişi emekli olsa, öğretmenliği bıraksa 30 bin kişinin yerini doldurmak için ek olarak bir 30 bin atama yapılması gerekiyor. Veya açığı doldurmak için 10 bin de açık varsa 40 bin bir ilave atama yapılması gerekiyor. O yüzden bu da önemli. Ama dediğimiz gibi 90 bin emekliye hak kazanmış öğretmen bulunmakta olduğu söyleniyor. Yine haber kanallarına baktığımızda, sosyal medyada baktığımızda söylentiler bu yönde. Tabii ki bunun içerisinden dediğimiz gibi bazıları öğretmenliği bırakmayacak, bazıları ise bırakacak ve 25 bin 30 bin civarlarında bırakma ihtimali olan öğretmenlerimiz var. Bu sayı daha da yüksek olabilir. Tabii ki ne kadar yüksek olursa öğretmenlerimizin, ek atama bekleyen öğretmenlerimize de o kadar faydası oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.